Zaten şu taraftan geliyor bisikletle birlikte. Bisikleti ilk önce şu ileriye bırakıyor. Ondan sonra tekrardan gelip burada bir sefer köpeği seviyor. Alıştırıyor kendine. Sonra buradan tekrardan bisikleti alıp bu tarafa bisikleti bırakıyor ileriye. Sonra tekrardan buraya gelip buradan burayı patlatıyor zaten orayla birlikte. Ondan sonra buradan köpeği çekip alıp devam ediyor, kaçıyor gidiyor zaten. Başka da bir şey yok.
Şimdi de konuşuyor, anlatım yeterli.
Ya bunu yapan kişi zaten yüksek ihtimal benim bu kadar hani üstüne düşeceğimi bilmiyordu. Köpeğin benim için manevi değeri çok yüksek bir köpek. Yani ailemle de bir köpek zaten. Köpeği yaklaşık bir senedir ben de. Yani küçüklüğünden beri bakıyorum zaten köpeğe. Onun haricinde hani yasaktan ötürü cuma gününden beri ben dükkanda yokum. Zaten onu salık bırakıyorum dükkana. Yani esnaf arkadaşlar da ben olmadığımı, ya ben zaten mamasını her şeyini bırakıyorum ama ekstradan onlar geldiğinde de yine işte poğaçadır mı falandır filandır onların hepsini bırakıyorlar zaten. Yani karşıdaki abimiz poğaça bırakmak için geliyor. Bir iki kere sesleniyor, onu da tanıyor zaten, çıkar dışarı. Seslenince çıkmıyor. Sonra beni arıyorlar tekrardan. Yani işte böyleyken böyle köpek ortada yok. Hani sesleniyoruz çıkmıyor diyorlar. Sonra ben de dedim hani tekrardan bazen hava soğuk olunca kulübeden çıkmıyor dışarı. Ben dedim kulübededir abi, bir problem olmaz dedim. Sonra tele bakmışlar. Erol dedi tel dedi patlatılmış dedi. Büyük ihtimal köpeği ya kaçtı dedi ya aldılar dedi köpeği dedi. Sonra neyse ben geldim buraya. Baktım tel patlamış. Köpeğe baktım, köpek yerinde yok.
Ondan sonra işte polisi molisi aradık. Polisler geldi. İşte video görüntülerini aldık. Video görüntüsünde de zaten bunu yapan kişi benim tahminim bilen bir kişi zaten. Benim köpeğim biraz daha böyle şey bir köpek. Yani insan canlısı bir köpek. Öyle diyeyim size. Onun haricinde hani köpeği zaten şey yapıyor. Buradan karşı taraftan geliyor. Bisikletini bir sefer bırakıyor oraya. Sonra tekrardan geliyor, burada köpekle bir oynuyor. Yani kendini alıştırıyor. Havlıyor mu, ısırıyor mu gece, ne yapıyor diye. Ondan sonra tekrardan bisikletini alıp yan komşumun önüne bırakıyor bisikleti. Sonra tekrardan geliyor. Şeyi patlatıyor. Altı telleri patlatıyor. Alttan köpeği çekiyor. Çekiyor, bağlamadan zaten götürüyor köpeği. Yani bu şekilde. Yani şöyle diyeyim size, normalde bu cinsler biraz daha böyle hırçın olur. Yani benim köpeğim pitbull kırması. Annesi pitbull, babası farklı bir ırk. Olduğu için benim köpeğim biraz daha sakin. Ben kendim de zaten sakin yetiştim. Yani maddi bir değeri benim için yani yok ama yani dışarıdan belki de vardır, insanlar gözünden olabilir yani. Ya benim için maddi bir değeri şöyle yok. Fiyat bazından hiçbir şekilde yani ne satma ne başka bir şey, yani onun gibi bir şey düşünmem yani. Benim manevi bir değeri olduğu için o köpeğin ya o şekilde hiçbir zaman düşünmedim. Öyle bir köpek değil benim için yani. Yani ne söyleyeyim, Allah'ından bulsun, öyle diyeyim. İnşallah geri gelir. Bağlamadıysa da geri gelir diye tahmin ediyorum köpek. Köpeğimin gerçekten bulunmasını istiyorum yani. Bir buradan patlatmış zaten. Bunlar da çıkık da bak, üstten de patlamış zaten. Burası da patlak. Yani ilk önce geliyor zaten bu taraftan. Köpek zaten peşinden gidiyor. Yani insan canlısı bir köpek zaten. Nereden geliyor?